Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. yirmi ikinci sure Hac suresine geldik. Mekke'de indi. yetmiş sekiz ayet. Adını yirmi yedinci ayetteki hac kelimesinden almaktadır. Bu surenin temel mesajı yeryüzündeki Allah'ın sembollerine, şaire saygılı olun. Yani yeryüzünde Kabe Allah'ın e, tevhid sembolüdür. İşte kurban fedakarlık sembolüdür. Safa ile Merve yine fedakarlık sembolüdür. Namaz Allah'a kulluk sembolüdür. Bu şekilde ezan vesaire bunlara karşı e, saygılı olun e, deniliyor. Aslında Hac suresi e, ve sonra gelen e, sureler, yani toplam beş sure, Hac, Müminun, Nur, Furkan, Şuara sureleri e, temel konuları aynı. Müminlere hitap etmekte, gerçekler hatırlatılmakta, İnsan ve gerçek üzerinde durulmaktadır. Hac suresinin büyük bir bölümü Mekke'de inmiştir. Son dönemlerde inmiştir. Bir kısmı e, Medine'de hicretin birinci ve ikinci yıllarında inmiştir. Bu sure Mekkeli müşriklere, kararsız Müslümanlara ve gerçek müminlere hitap etmektedir. Buna göre müşrikler tenkit edilmekte, İslam'ı kabul eden fakat henüz bu yolda karşılaşacakları zorluklara göğüs germeye hazır olmayan kararsız Müslümanlar uyarılmakta, gerçek müminlere ise moral ve destek verilmektedir. Sadece bu surede iki tane secde vardır. Cumhur'a göre on sekizinci ayet, Şafiler ve Hanbelilere göre yetmiş yedinci ayet-i kerime e, secde ayetlerindendir. Şöyle dedi: İçinde secde emri olduğu halde Allah Resulüne ilk inen sure Hac suresidir. Allah Resulü sureyi okuduğu zaman secdeye kapandı. İnsanlar da secde yaptılar. Ancak bir kişi yerden toprak aldı ve ona secde yaptı. O kişinin kafir olduğu olarak öldüğünü görmüştüm diyor. Tabi burada e, Seyyid Kutub'un da Fizilal'de ifade ettiği gibi Kur'an-ı Kerim'in yüksek bir edebi yapısı vardı, belagat, fesahat vardı. Bu Arap müşrikleri de etkilemişti. Orada Allah Resulü'nün secdeye gitmesi üzerine onlar da belki Kur'an-ı Kerim'in bu yüksek belagatı üzerine o şekilde secdeye gitmişler. O şekilde ifade ediliyor. Hac suresi iki secde ile diğerlerine üstün geldi. Bu iki secde yapmayan e, sureyi tam okumamış olur şeklinde rivayetler var. Surenin özetine gelince Hac suresi yetmiş sekiz ayet. Bu sureyi birkaç bölüme ayırmamız gerekiyor. Üç bölüm olarak ifade edebiliriz. Burada semboller ve iman üzerinde durulur. Birinci bölümde Başlangıçta insanlara genel bir ses, sesleniş vardır. Takvaya davet, hayat ve ölüm üzerinde düşünmeye davet vardır. Allah'a çok yönlü kulluğa davet. Bu şekilde birinci ve yirmi dördüncü ayet-i kerime davet üzerine kurulmuştur. İkinci bölümde ise Kabe ve hac ile ilgili hükümler aktarılır. yirmi beş ile yetmiş altıncı ayet-i kerimeler arasında müşriklerin sahabe-i kiramı hac yapmaktan engellemeleri tenkit edilir. Halbuki Hazreti İbrahim Kabe'yi tevhidin sembolü olarak bina etmiştir. Üçüncü bölüme gelince son mesajlar aktarılır. yetmiş yedi ve yetmiş sekizinci ayet-i kerimeler. Burada Allah'a kulluk edin, atanız İbrahim sizi size Müslüman dedi şeklinde e, e, mesajlar verilir. Peygamber size şahit, örnek, siz de insanlara şahitsiniz. Namaz kılın, zekat verin ve sadece Allah'a güvenin mesajları ile sure e, tamamlanır. Tabi e, bu sure Mekke döneminin son e, zamanında indiği için Müslümanlara adeta bir moral vermektedir. Hac suresinde Allah Teala Hazretleri insanlara genel bir hitapla takva, sorumluluk bilincine davet eder. Şöyle buyurur: Ya eyyühen nas ittekû rabbekum inne zelzeletes saati şey'un azim. Ey insanlar, Rabbinize karşı takva sahibi olun. Şüphesiz kıyametin sarsıntısı gerçekten çok büyüktür. Bundan önceki surede de e, Allah Teala ahiret mesajı ile başlamıştı. Burada da insanları takvaya davet ediyor. Çünkü gelecekte büyük bir gün sizi beklemektedir mesajı verilmektedir. Bu şekilde sure ayetleri e, devam etmekte. Hac ile ilgili konular insanlara aktarılmakta. E, haccın bir diriliş olduğu ve insanların bir hakkı olduğu ifade edilmekte. Son ayet-i kerimeler ise yetmiş altı, yetmiş yedi ve yetmiş sekizinci ayet-i kerimelerde ise Allah Teala şöyle buyurur. Ya eyyühellezine amenurke'u vescudu ve'budu rabbekum. Ey iman edenler! Allah'a karşı rükû edin, secde edin, Rabbinize kulluk edin. Vef'alul hayra leallekum tuflihun. Ve hep hayır işleyin, belki bu şekilde kurtuluşa erersiniz. Tabi Allah Teala burada rükû ve secdeyi emrediyor ama rükû ve secdenin namaz içinde nasıl yapılacağını, hangi yerlerde yapılacağını Allah Resulü öğretiyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'i Allah Resulü gibi okumalıyız, anlamalıyız ve yaşamalıyız. Allah Resulü'nden kopuk bir Kur'an anlayışı e, bizi e, yanlış yollara götürür. Bugün mealcilik denilen bir hastalık maalesef insanları Allah Resulü'nden koparmak istiyor. Kur'an'ı kendilerine göre, e, kafalarına göre e, e, yorumlamak, anlamak ve yeniden bir din e, anlayışı ortaya koymak istiyorlar. Böyle bir paralel din anlayışı var. Buna dikkat edelim inşallah. Allah Teala yetmiş sekizinci ayet-i kerimede şöyle buyurur. Ve cahidu fillah hakka cihadi huve iştebâkum. Allah yolunda hakkıyla cihad edin. O sizi seçti. Ve mâ ceale aleykum fi'd-dîni min harac. Allah sizin için dinde bir zorluk kılmadı. Millete ebiküm İbrahim. Tıpkı İbrahim, atanız İbrahim'in dininde olduğu gibi. Huve semmâkumul müslimîn min kablu. Daha önceden o size Müslümanlar ismini vermişti. Ve fihâzâ liyekûner rasûlü şehîden aleykum. Ve, ve bu şekilde Allah size vahiy gönderiyor, bilgi veriyor ki peygamber size şahit olsun, örnek olsun. Ve tekûnü şuhedâe alen-nâs. Siz de diğer insanlara örnek olun. Ve ekîmus salate ve atuz zekâ. Namaz kılın, zekat verin. Ve atesimu billahi. Allah'a yapışın, Allah'ın dinine yapışın. Huve mevlâkum. O sizin efendinizdir. Ve ni'mel mevlâ ve ni'mel nasir. O ne güzel efendidir, ne güzel yardımcıdır. Bu şekilde e, sure tamamlanır.